Samsun İlkadım Belediyesi, kenar mahallelerdeki dar gelirli aileler için üç yeni kreş ve kültür evini hizmete açtı. Bu merkezlerde çocuklar okul öncesi eğitimi alırken, anneler de yan sınıfta meslek öğrenecekler. Yakın zamanda dar gelirli hasta yakınlarının ücretsiz kalabilmeleri için hasta refakatçi evinin temelini atan İlkadım Belediyesi, bugün de üç mahallede dar gelirli aileler ve çocukları için ücretsiz kreş ve kültür evinin açılışını yaptı. Her mahalleye bir kreş ve kültür evi isimli proje kapsamında Zeytinlik, İlyasköy ve Çatalarmut mahallelerinde açılan kreş ve kültür evlerinde hem çocuklar hem de anneleri ücretsiz olarak eğitim alacaklar. Kreş ve kültür evlerinde dört altı yaş grubundaki çocuklar okul öncesi eğitimlerini tamamlarken, anneler ise Halk Eğitim Merkezi'nden gelen hocalardan meslek öğrenip aile bütçelerini kazanç sağlama imkanı bulacaklar. İlkadım Belediyesi Başkanı Necattin Demirtaş, her çocuğun dört altı yaş arasında okul öncesi eğitim alması gerektiğinin belirterek açıklamalarda bulundu.
Rüyamızdı bu. Bizim çocukluğumuzda, ben de Aslanabaşı'nın çocuğuyum. Böyle çocukların yetişmesi için bir ortam yoktu. Biz anamız babamız da ancak evin geçimini nasıl sağlarım derdiyle uğraşıyordu. Aynı sıkıntılar şu anda da var tabii. Farklı bir şey yok ama. Dolayısıyla kişilik, kimlik kazanmada özellikle dört altı yaş grubu için çok önemli olduğunu biliyoruz. Burada çocuklarını getirenler, bu arada siz de duyurun, bu çok önemli bir şey. Çocuğumuzun kimlik ve kişilik kazanması bu yaş grubunda oluyor. Ne verirsek koca adam olduğu zaman da aynı gidiyor. Hiç değişmiyor yani. Değişeceğini zannediyoruz ama değiştiremiyoruz. Dolayısıyla o yaş grubunda iyi eğitim aldırıp doğru işler yapmayı başarabilirsek geleceğimizi biraz güvence altına almış olacağız diye düşünüyorum. Buraya ilgi gösteren değerli hemşehrilerime de teşekkür ediyorum. Bu sayının otuz kişi diye söylediler bana. İnşallah daha da artmasını istiyoruz. Burada başladık. Çatalarmut'ta var, İlyasköy'de var, Kadıköy'de var, Kadırlı'da var. Hedefimiz öncelikle ve özellikle kenar mahallelerinde ama esas itibariyle de tüm mahallelerimizi içine alan bu kreş ve kültür evi uygulamamızı devam ettireceğiz. Tabii kültür evi derken ne kastediyoruz? Burada da ebeveynlerinin mesleki bilgi edinme noktasında biçki dikişten tutun aklınıza gelen her türlü branşlarda da hizmetimiz olacak. Bu bir tarafta çocuklarınız, bir tarafta eğer müsaitse ebeveynleri, her iki tarafa da hizmet etmiş olacağız. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Bu kreşimiz ve kültür evimizin mahallemize hayırlara vesile olmasını diliyor. Gel beraber keselim. Gel, gel size bakalım.
Buradayız, bu taraftayız.
Evet, teşekkür ediyorum.